Evet arkadaşlar. Şimdi şu açılar konusunu bir tekrar edelim. Açılar konusunda neyi tekrar edeceğiz? Neleri tekrar anlatacağım? İlk önce tahtaya bir yazıyorum. 1. Komşu açılar. 2. Ters açılar. 3. Tümler açılar. 4. Bütünler açılar. Evet, komşu açılardan başlayalım. Komşu açı. Diğerlerini sildim. Tek tek bunları anlatacağım. Komşu açılar. Komşu açılar nedir? Köşeleri ortak, bir kenarı da ortak kullanan iki açı komşu açıdır. Bakın iki şartımız var arkadaşlar. Bir, aynı köşeden çıkacaklar. Yani köşeleri ortak olacak. İki, bir kenarı ortak kullanacaklar. Nedir şimdi komşu açı? Örneklerle açıklıyorum. Buraya iki tane açı verdim bakın. Şu A açısı, bu B açısı. Şimdi buradaki A açısıyla B açısı komşu açı mıdır? Değildir. Komşu açı değildir. Neden? Sebebine gelelim şimdi. Evet, ne demiştik? Köşeleri aynı olacaktı. Bu A açısının köşesi burası, B açısının köşesi burası. Bunu sağlamıyor zaten. O zaman bu komşu açı değil. Başka bir örnek veriyorum şimdi. Burası A açısı, burası B açısı. A açısı ile B açısı komşu açı mı? Hayır, değil. Halbuki birinci özelliği sağlıyor. Aynı köşeden çıkıyor bu açılar. Ama ortak kolları yok. Ortak kenarları yok. Bakın. Bunun kolları bu. Bunun kolları ya da kenarları bu. Ortak kenarları yok. O zaman bu da komşu açı değil. Devam ediyorum bir örnek daha. Evet, burası A açı, burası B açısı. Şimdi bu A açısı ile B açısı komşu açı mı? Evet, bunlar komşu açı. Neden komşu açı? Bakın ikisi de bu köşeden çıkıyor. Köşeler aynı. Ortak kenarları var mı? Evet, şunu bakın ikisi de kullanıyor. Ortak kenarları da vardır. O zaman buradaki iki açı A ve B açısı komşu açılardır. Evet, komşu açılar bu. Devam ediyorum. Ters açılar.
İki doğrunun kesişmesiyle zıt tarafta kalan açılar ters açılardır. Bakın iki doğruyu kesiştirdim. Bu açıyla bu açı ters açılardır. Ters açılar olunca ne oluyor? Özelliğine ters açıların. Ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Mesela burası 70 derece ise burası da 70 derece. Ters açılar bunlar. Buraya başka bir örnek yapacağım şimdi. Evet, burası 110 derece olsun. Sonra burada bakın bir ışın daha çıktım. Burası da 70 derece olsun. Neyi istiyor bizden? Şuraya, buraya x diyelim ya da soru işareti fark etmez. Evet, x açısını istiyor bizden. Neyden yararlanacağız? Ters açıdan yararlanacağız bakın. Şimdi iki tane doğru şu noktada kesişmiş. Bunun iki zıt tarafında kalan, bakın burası 110 derece ise burası da 110 derece. Çünkü bunlar ters açı. Burası madem 110 derece, bu 110 derecenin 70'i buradaysa buraya ne kalır arkadaşlar? 110'dan geriye ne kalırsa, yani 110'dan 70'i çıkarırsam o zaman oraya da kaç derece kalmış demek ki 40. Yani x'in değeri 40'tır. Ters açı da bu. Şimdi gelelim tümler açılar ve bütünler açılar. Buraya tümler açılar dedim. Buraya da bütünler açılar dedim. Evet, böyle böldük burada. Tümler açılar. Birbirini tamamlayan, kaça tamamlayan? 90 dereceye. Buraya 90'ı yazdım bakın. Yani toplamları 90 derece olan iki açı birbirinin tümleridir. Mesela 20 derecenin tümleri 70 derece, 10 derecenin tümleri 80 derece. Yani ikisinin toplamı 90 olmalı. 45 derecenin tümleri 45 derece, 1 derecenin tümleri 89 derece. Bu. Tümler açılar bunlar arkadaşlar. Bütünler açılar. Peki bu birbirini 90 dereceye tamamlıyorsa bütünler nedir? Bu da birbirini 180 dereceye tamamlayan açılara bütünler açılar denir. O zaman 20 derecenin bütünleri toplamının 180 olması gerekiyor. 160 derece.
10 derecenin bütünleri 180 olması için 170 derece ve 45 derecenin bütünleri 180 olması için 135 derece. Devam edelim. 1 derecenin bütünleri 179 derece. Toplamlarının 180 olması gerekiyor. Şimdi burada hangisi tümlerde hangisi bütünlerde karıştırırsak şöyle bir kodlama yapabiliriz. Nasıl? Şimdi tümler bütünlere göre harf sayısı daha az. O zaman tümler 90 küçük olan, bütünler de 180 küçük olan. Tümler ve bütünler açılar bunlar. Şimdi bunlarla ilgili örnekler yapalım. Burayı siliyorum. Örnek dedim. Tümler iki açının birbirine oranı 4 bölü 5 ise bu açılar bu açıları bulunuz. Evet. Şimdi burada ne yazalım arkadaşlar? Bakın. Bunu çözelim. Bu açıları bulacağız. Küçük açı büyük açı yazıyorum bakın. Küçük açı büyük açı. Şimdi oranı 4 bölü 5 ne demek? Biri 4 ise diğeri 5. Ama 4 ve 5 değil. Bunlar en sade hali. O zaman biri 4 katsa diğeri 5 kat. Tümler 90 demekti. O zaman burası ne olacak? Bakın 90 derece. Yani 9 katın değeri 90 derece. 90'ı 9'a böldüğüm zaman bir katın 10 derece olduğunu anlarım. Bir kat 10 dereceymiş. O zaman küçük açı 4 katsa 4 ile 10'u çarparsak 40. Büyük açı 5 katsa 5 ile 10'u çarparsam 50 derece. O zaman küçük açı 40 derece, büyük açı 50 derece. Evet, siliyorum. Her şey aynı dursun. Sadece bunu bütünler olarak değiştireceğim.
Bütünler. Evet, bütünler iki açının birbirine oranı 4/5 ise bu açıları bulunuz. Yani küçük açı 4 katsa büyük açı 5 kat. Peki bunların toplamı ne olmalı? Bütünler açı dediği için bunların toplamı kaç derece olmalı? 180 derece olmalı. Yani 9 katın değeri 180. 180'i 9'a böldüm. 20. Bir katın değerini buldum. Bir kat 20'ymiş. Peki küçük açıyı bulmak için küçük açının değeri 4 katmış. Bir katı ben 20 buldum. 4 ile 20'yi çarparsam demek ki küçük açı 80 dereceymiş. 5 ile 20'yi çarparsam da büyük açı da kaç dereceymiş o zaman? 100 derece. Sağlamasını yapalım. İkisini topladığımız zaman 180 derece. Geçiyorum. Soru tipini değiştiriyorum. Tümler iki açıdan, tümler iki açıdan biri diğerinin kaç katı diyelim arkadaşlar? İki katıdır. Bu açıları bulunuz. Evet, başlayalım. Yine küçük açı büyük açı yapalım. Küçük açı, büyük açı. Küçük açı bir katsa büyük açı iki kat. Peki bunların toplamı ne dedi? Tümler dedi. 90 derece o zaman. 3 katın toplamı 90 derece. 90'ı 3'e böldüm. 30. Bir katın değeri 30 dereceymiş. Şimdi açıları buluyorum. Evet, küçük açı bir katmış. 30. Büyük açı 2 kat. 2 ile 30'u çarptım. Kaç oldu arkadaşlar? 60 derece. Evet, bunu ben tümleri silip yerine bütünler yazıyorum şimdi. Evet, bütünler iki açıdan biri diğerinin iki kattır. Bu açıları bulunuz. Küçük açı, büyük açı.
2 kat. Evet, bunların toplamı bütünleri dediği için 180 derece. Yani 3 katın değeri 180. 180'i 3'e böldüm 60. Bir katın değeri 60 dereceymiş. O zaman iki katın değeri de 120 derece. Demek ki küçük açı 60 derece, büyük açı 120 derece. Değiştiriyorum soruyu. Bütünler iki açıdan biri diğerinin 4 katından 20 derece eksiktir. Bu açıları bulunuz. Evet, yine büyük açı küçük açı yapalım. Buraya küçük açı yazdım. Büyük açı. Küçük açı bir katsa büyük açı 4 kat, bir de 20 eksik var bakın. Evet, şimdi. Evet, kuralımız şöyleydi bakın. Bu durumlarda, böyle sorularda eksikse tamamlanır, fazla ise çıkarılır. Bütünler dediği için 180. 180 eksik bu dediği için 20'yi tamamlamamız lazım. Ekleyeceğiz yani. 180'e 20 ekledik. 200. Peki bununla işimiz bitti. Geriye kaç kat kaldı? Toplam 5 kat kaldı. 200'ü 5'e bölelim. 40. Yani bir katın değeri 40 dereceymiş. Küçük açı 40 derece. Büyük açıyı bulmak için 4 ile 40'ı çarptım 160, 20'yi çıkarırsam 140. Ya da küçük açıyı buldum 40 derece ya. Bunların bütünleri olduğu için toplamlarının 180 derece olması gerekiyor. 180'den 40'ı çıkarırsam 140 derece bulmuş olurum. Ve böyle o zaman küçük açıda 40, küçük açı 40 derece, büyük açı 140 derecedir arkadaşlar. Anlatımımız bu kadar. Daha sonra bunlarla ilgili soruları da çözeceğiz. Burada bitiriyoruz.